Gece kalkışı gece namazı için değildir. Bunun altını kalın kalın çizin. Gece kalkışının asıl gayesi Kur'an-ı Kerim okumaktır. Gece kılınan namaz da içinde Kur'an-ı Kerim okunsun ve tedebbür edilsin diye vardır. Asli olarak yoktur namaz. Asli olan nedir? Kur'an okumaktır. Namaz ise Kur'an'ın elbisesi gibidir. Yani Kur'an'ı namazda daha tane tane okuyacağımız için, içerisinde duayla, tazarruyla Allah'a yöneleceğimiz için Allah Azze ve Celle gece kalkışında veya Peygamberimiz gece namazını meşru kılmıştır. Ama asıl gaye, bunu hiç unutmayacağız, Kur'an-ı Kerim okumaktır. Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmektir. Bir de gündüz kalkışı vardır. Gündüz kalkışı ise bir meydan okumadır. Yani ben de varım, Allah'ı tekbir eden bir kulum, sizi o tekbir ettiğim Allah'a davet ediyorum diye insanları uyarmak için İslam kimliğini ibraz etmek, ayağa kalkmak, bu da bizim kimliğimizdir demek. Bu da gündüz kalkışıdır. Yani ayağa kalkmak. Buradan da şunu anlayabiliriz. Bu dinin tabiatında oturmak, pısırıklık, uyuşukluk, gevşeklik bu dinin tabiatında yoktur.